Hay, bugün çok güzel bir gün ya. Keşke biraz daha gün geçse. Aa, Dumbledore, hoş geldin. Hoş bulduk ya. Ben ta aşağı düşmüştüm. Evet ya. Hayır. Oo, gel bakalım makarna. Hayır. Bamban büyük. İyi misin? İyi misin? İyi değil. Dur bir dakika. Biz küstük. Ay, barıştık. Tamam. Ben şuraya atlayacağım. Aa, aa, bırak beni. Ah. Aa, bırak beni. Ah. Hayır. Ağaca düşüyorum. Ah. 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 Yardım. Evet. Çok Allah. Sürükleniyoruz. Ah. Sizi tuttum. Allah, sizi tutacağım. Elime attım. Ah. Ah, iyi. Tamam. Sallanıyoruz hala. Aşağısı çok yüksek. Aşağı bir düşersek parçalarımız bulamaz. Hadi hadi. Aa. Aa. Hayır. O ne oldu bana ya? Oh. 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 1 milyar bir yıl geçince. Oh. Gözlerim bulanık görüyor. Ah. Karnı, ah, ayağım da bıçak. Ah.
Yıllar yıllar geçti hala. Dur bir dakika. Jumbo Josh nerede? Bamban? Bamban hareket etmediğine göre ölmüş. Jester? Jester da bayılmış. Birazdan kaldırırım onu. Ama önemli olan Jumbo Josh nerede? Ondan biz dost olduk. Şuraya bir atlasam mı? Neyse Jester. Allah Allah, şunu alayım da. Zaten Bamban burada ölmüş. Artık da canlandıramam. Kolu kopmaya gelmiş. Bence Jester'ı alayım. Jumbo Josh'un yerini söyleyebilir. Oh. Oh. Ah. Huggy Wuggy. Neredeyiz biz? Az önce karşı şeyden buraya atladık ve Bamban'ın ölüsü hala orada. Evet. Huggy Wuggy. Jumbo Josh nerede? Jumbo Josh mu? Onlar şey ya. Nerede onları söylesene. Aa, onlar şey ya. Ne çabuk söyle. Düştüler mi? Hayır, düşmediler. En son şurada parkur yapıyor. Gel biz de parkur yapalım. Şey. Ya bak şey deme. Sinirleniyorum. Jumbo Josh nereye? Nerede? Green de ortalıkta yok. Şey. Gerçeği söyle. Şuradan mı söylesem? Orada söyle. Ah. Otur bakalım anlat. Ya çok üzüldüm ama maalesef Jumbo Josh ile Green'i kaybettik. Ne diyorsun sen? Nasıl kaybettik? Nereye? Ne oldu? Sen onda ağaçtaydın, bayılmıştın. Evet. Onda bayıldıktan sonra ben Jumbo Josh'tan Green düşecekti. Ama ben de ellerini tuttum, Green'in elleri. Green'in altında da Jumbo Josh tutuyordu. Ondan sonra ben de tuttum, tutamıyordum. Şey o çünkü arkasına bak, en alta baktım. Robot gibi bir şey vardı. O robot şey diyeceğim, onları tutuyordum. Sonra bir anda denge, bir anda orada bir canavar geldi ve beni düşürdü ve onlar da işte el kaydı düştüler.
Ne diyorsun sen? Nasıl düşürürsün onları? Çekemedim mi? Yani Green'i çek, tamam. Bari Green'i çekseydin. Green çok yakındaymış. Green mi? Green'i de çekemedim. Dengem bozuldu. Mister, ben seni anlamıyorum. Şimdi arkadaşlarımızı kaybettik. Bamban, Jumbo Josh ve Green ikimiz kaldık. Şimdi ne yapacağız? Evet biliyorum da ama şöyle bir şey var. Bugünlük burada yatalım, yarın gideriz. Tamam. Neyse. Yatayım şuraya. Ben biraz korkuyorum. Sus. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Ne ara uyudun ya? Ben de yanına uyuyayım. Gündüz olunca. Ay. Öf. Ay. Ah, Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Efendim. Ah, efendim. Efendim. Ben şey ya. Bir şey soracağım da. Aa! Huggy Wuggy. Neredesin çabuk? Hayır. Nerede? Nereye kayboldu bu? Ay. Neredeyim? Ah, ne oldu bize? Huggy Wuggy iyi misin? Gene o dostum geldi aklıma. Keşke şurada olsaydı yanımızdan çıkıp. Arkadaşım ben şaka yaptım. Şakası da gülerdim. Ama maalesef kaybettim onu. Neden gittin? Jumbo Josh. Bari Green kalaydı. Evet, Green kalsaydı ama çok. Bugün de mi burada yatacağız? Hayır. Yat işte. Ay.
Aa, yardım! Yardım! Ya bırak! Yardım! Aa! Aa! Yardım! Ne oluyor ya bize? Neyse. Ay ay. Çok yoruldum çok. Öyle bir yoruldum ki. Hayır, bana bir şey. Huggy Wuggy. Ay, bana bir şey. Hayır, Huggy Wuggy. İyi misin? Huggy Wuggy.